Herkese merhaba, ben Hakan Salihoğlu. Bakın, araç yaya geçidinde bekliyordu. Işık yandı. Yeni yoluna devam etmeye başladı. Polisler yaya geçidinde kırmızıda duran araca ceza yazmıyor. Şöyle bir kilometre fazla hızla gidiyorsunuz, size ceza yazıyor. Kaldırıma araç park ediyorlar, ceza yazmıyor. Kaldırımda motosiklet gidiyor, ceza yazılmıyor. Yaya geçidinde motosiklet, motokurye son hız geldiği için e, birisine çarpıyor, ceza yazılmıyor falan. Gerçekten trafik kanunları olarak, Defne elimi tut, bok gibi bir ülkeye döndük. Ee, bu arada anlatayım. Şimdi diyelim ki siz birisine kasten, kasıtlı bir şekilde kırmızı ışıkta geçerken e, gazı köklediniz, çarptınız. O an ölmedi. Ambulans geldi, ambulansın içinde öldü ya da hastanede öldü diyelim. Size ölümlü kazaya karıştınız diye ceza kesmek yerine yaralamalı kazaya karıştınız diye ceza kesiyorlarmış. Ya da ehliyetiniz yok, araç kullanıyorsunuz, düşük cezaları öderken ehliyetiniz var, evde unuttunuz, çok çok daha fazla cezalar ödüyorsunuz falan. Yani bok gibi bir e, trafik kanunlarımız, kurallarımız var. Artık yorumu sizlere bırakıyorum.